Evet, yayındayız. Arkadaşlar herkese merhabalar öncelikle. Galatasaray dünyaca ünlü sol bek Angelino ile anlaşmayı sağladı. Şimdi oyuncu e, az sonra uçak indi. Kendisini bu alana getirecek olan araca da bindi. Az sonra oyuncu yer alacak. Onun bir bildirimini yapalım. Tabii yirmi altı yaşında, bonservisi Leipzig'ten alındı. E, kiralık artı satın alma opsiyonlu e, bir transfer bu. Onu söyleyelim. Burada hazırlıklar yapılıyor. İstersen sen şöyle bir geçebilirsin. Şöyle geçelim. Diğer Evet. Oyuncunun çıkışını bekliyoruz. Evet, Angelino'nun artık çıkışını bekliyoruz. Çok kısa bir sürenin ardından oyuncu buraya gelecek.
Beni duyuyor musun?
Kısıtlı bir zaman var. yirmi altı yaşındaki sol bek Angelino kap bildirimi de yapıldı. Zaten sağlık kontrollerinin ardından resmi açıklamada yapılacaktır. Evet, oyuncu da gelmek üzere. Evet, Erden Timur geldi.
Abi gelin artık bize.
Evet, Erden Bey de geldi. Şimdi oyuncuyu da bekliyoruz. Taraftarların da sevgisi var. Erden Timur'a, kendisi araca biniyor şu anda.
Evet, Erden Timur da önden çıktı. Evet, oyuncunun valizi de geldi şu anda. Artık çıkış yapmasını bekliyoruz. Evet, oyuncu da valizleri de şu anda taşınıyor. Erden Timur'u bağlı alan araçta çıkış yaptı. Şuraya geçeyim ben ya direkt. Şöyle geleyim istersen. Şunu kamera kapatıyorum. Tamam tamam tamam. Halledeceğim. Evet, oyuncunun çıkış yapmasını artık bekliyoruz. Burada basın mensupları olarak.
Angelino ile beraber aynı uçakla gelmişti Erdem Bey Havalimanı'na ama kendisi burada
Şu anda evet, oyuncu pasaport kontrolünde, kısa bir süre sonra oyuncu buradan çıkış yapacak. Önce sağlık kontrolleri, daha sonrasında da kendisini Galatasaray'a bağlayan resmi sözleşmeye imzayı atacak. Daha sonrasında ise aslında Avusturya kampına da yetişmesini bekliyoruz. Çünkü kampında bir hala bugün harici bir beş günü var yani. on sekizin sonuna kadar Galatasaray takımı kampta, Avusturya'da şu anda.
farklı kulüplerle devam etti. Hollanda'da P S V Eindhoven forması giydi. Orada gösterdiği performansla
Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur az önce çıkış yaptı.
Leipzig çok önemli bir yaptı Angelino'ya.
Biz de şimdi Galatasaray'ın yeni sol beki Angelino'yu bekliyoruz.
Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde Alman ekibinin temsilcimiz, o dönem temsilcimiz Medipol Başakşehir'le aynı grupta olduğu süreci hatırlıyoruz. Okan Buruk'un da bu anlamda yakından tanıdığı, aslında bildiği, daha önce karşı karşıya mücadele ettiği bir isim Angelino. Bu kez Angelino onun çalıştırdığı takımda forma giyecek. Geçtiğimiz sezonu bir diğer Bundesliga ekibi Hoffenheim'da tamamlamıştı.
Evet, artık oyuncu gelmek üzere. Şu anda görebiliyoruz.
Golü var. iki bin dört sezonunda Galatasaray temsilciliğinde Galatasaray'ın sezonu şampiyonluk olarak tamamlamasına rağmen
Evet, şu anda çıkış yapıyor bu arada oyuncu.
ondan da
Onu da söyleyelim.
Sarı kırmızılı
Oyuncu şu anda evet geliyor.
gündeme geldi bu arada, evet.
Yeah, I'm very, very excited. Thank you very much for the welcome. Very excited to get started and uh, looking forward to see all the fans.
Angelino or Angelino?
Do you have any message to the fans, Angelino? Welcome to Istanbul.
Yeah, just uh, as I said, I'm very excited to be here, joining this fantastic club, and uh, I can't wait to play in front of the fans and uh, pay them back for the chance they are giving me. So, just all great.
Okay, okay, good luck.
Thank you.
Evet, Angelino İstanbul'da Atatürk Havalimanı.
İstanbul'daki ilk açıklamalarını da almış olduk İspanyol oyuncunun.
İlk açıklamalarını yaptı. Taraftarın da bir ilgisi var burada Angelino'ya. Evet, şu anda araca doğru artık geçti o da. Oldukça mutlu olduğunu, taraftarlarla görüşeceği için, geldiği için oldukça mutlu olduğunu belirtti oyuncu. Bir de ona doğrulattık. Angelino, Angelino e, ikileminde Angelino olarak kendisi de söyledi. Tabii çok önemli bir oyuncu, çok önemli bir isim. Evet.
Taraftarın mesajın olacak mı dedik. Çok heyecanlıyım. Onları karşılamak için sabırsızlanıyorum. Bugün öğrenmek için güzel bir sezon olur mesajını verdi. Zannediyorum şu an burada çok az sayıda bir taraftar İspanyolca gördüğümüz var ama onların da sesi yayına yansıyor Türkiye'de Arapların diye düşünüyorum. Evet, artık yavaş yavaş Angelino ayrılıp ayrılıyor havalimanından.
Ve evet, oyuncuyu taşıyan araç da şu an itibariyle havaalanı şu an itibariyle havaalanından ayrılıyor. Oyuncu burada olmaktan çok mutlu olduğunu, oynamak için sabırsızlandığını söyledi. Ve kendisi taşıyan araç da an itibariyle havaalanından ayrılıyor.
Evet. Bizler de e, yavaş yavaş yayınımızın sonuna gelelim. Tabii burada yakın zamanda başka uçaklar da gelecek diye görüyoruz. Başta Mauro Icardi olmak üzere. Yine Paredes'le ilgili de son gelişmeler de mevcut. Bizler yavaş yavaş yayınımızın sonuna gelelim. Takip edip de yayınımızı beğenirseniz de çok teşekkür ederiz şimdiden. Onu da söylemiş olalım. Çünkü bu görüntüleri transfer döneminde sık sık Sportcell ekranlarında göreceksiniz. Hepinize teşekkürler. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.